Ne yapacağız Samim?
Ne yapacağız? Bulacağız. Meliha.
Yani nasıl bulacağız?
Peri kızı gidip alacak getirecek.
Hayır, bir delilik yapmasından korkuyorum da.
Seyhan yapmaz öyle bir şey.
Yani ben artık karıştırdım Seyhan ne yapar ne yapmaz. Yani benim bildiğim Seyhan can yakmaz, asilik etmez, insan üzmez yani.
Vardır bir sebebi.
Ne sebebi olacak Allah aşkına bu kızın yaptığı yapılacak şey mi?
Bana mı soruyorsun?
Hata ben de karşıma aldım konuşuyorum.
Meliha bak, bir tatsızlıktır oldu ama belli ki kızın bir derdi var.
Yok ben akşam çok üstüne gittim. İşte illa Halim'le evleneceksin, işte bizi rezil etme falan gibi bir takım şeyler söyledim.
Hepsi düzelecek.
Düzelecek mi?
Her şey yoluna girecek. Ben yanındayım canım Meliha. Üzülme sen.